Anıl ara alanı nereye atar? Diğer tepeye değil mi? Diğer tarafa geçelim mi?
Olabilir. Bence de oraya atalım.
Diğer yarım adama. Diğer lan geçen sefer de böyle bak atmadık. Bence diğer yarım ada yüzde yüz.
Artık şans kanka o. Bence de öyle ya.
Tamam.
Sola dura batmış eski. O evin oraya.
Watch out!
Evlerden mi oynayalım buradan mı? Evler daha mantıklı.
Evler daha mantıklı.
Ev daha mantıklı abi.
Eve kafa atıyorum o zaman.
Dolu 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 gitme gitme.
Tamam düşürürüz oynarız. Bekle burada. Gösterme arabayı.
Arkamız gelebilir abi.
Çatıya çıkıyor, çatıyı alacağım. Bin abi, bin rush, bin rush, bin rush.
Oyna oyna.
Gazi geri kalma.
Bekle bekle.
Diğerinin de canı az haberiniz olsun.
Korex direkt direkt bombalı abim, ne var ne yok, okey. Biz kafa atmıyoruz.
Tamam tamam abi.
Aşağıya bomba geliyor, dikkat edin. Aşağıya mı atladı bir? Arkaya atladı biri, dikkat edin.
Üç katlı olabilir ha.
Yanlış anla.
Bombalayın ne var ne yok. Bombalayın ne var ne yok.
Yanlış.
Dışarıya bomba atanlar var.
Helal.
Şu binada da var kanka.
Enemies ahead!
Çıkın yukarı, çıkın oynayın, çıkın oynayın.
Dışarı çıktı, dışarı çıktı, bomba sekti.
Bomba attı, bomba attı.
Bek.
Merdivene bomba attı.
Enemies
Yan
Şurada da iki var.
ahead!
iki iki oynuyorlar.
ev dolu, yan bina dolu.
iki iki oynuyorlar.
Yan bina da baygın, yan bina da baygın, yan bina da baygın.
İçeride bomba var abi. İçeride bomba var.
Watch out!
Sessiz.
Buraya mı oynuyoruz amigo?
Enemies ahead!
Aynen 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 kanka.
Cihan oyna.
Geldim amigo.
Burayı
Orası baygın
Amigo geldim.
Yanlış yere Cihan tersi oynadı.
kanka, orası baygın.
Cihan bekle Cihan.
Bro.
Oyna.
kaldırdı balkonda ha.
Size bakacaklar, dikkat edin.
Biz iyiyiz. Üstümüz var Mehmet ha. Kanka orayı temizleyip buraya oynamamız lazım.
Yakmaya çalışıyorum.
Okey.
Bizim üstümüz
O- Bayıldı biri.
Harikasın.
Helal abi.
Koruş koruş koruş.
Alın artık orayı.
geldim oynadım Cihan, buraya oyna.
Temiz burası, temiz.
Temiz temiz.
E burası ne oldu lan?
Size sağlık.
Kanka orası baygın dedim ya.
Oğlum buraya ne oldu?
Orası baygın.
Nerede oğlum?
Bilmiyorum, orada bir adam baydım ben.
Oğlum adam.
Adam yok ki.
Ulan adamın.
Kanka, orada baydım kanka.
Üç burada varmış abi zaten. Üç buradaymış.
Tam sıkıntı yok.
Bu adam yok. Ha dışarıdaymış Cihan'la.
Ulan M dört var mı abi ya?
Baydım lan baydım. <laughs> Niye yalan söyleyeyim?
Ara arabaya sıkıyorlar bak abi.
Arabaları çekelim abi. Ben görmedim. Çek abi arabaları.
Canı yarım bunu. Boğaz'ın canı yarım.
Buggy var aşağıda. Buggy'ler falan var. Çekeriz hepsini. Bütün araçları çekin. Onu da içeri al abicim.
Oğlum hiçbirinde yok ya.
Onu da içeri al.
Üç, üç kask var. Üç kask var.
İyiyim.
M dört çıkmadı mı lan hiçbirinden?
Hmm.
Kanka bende de Scar var araçımda.
Watch out!
Şurası var. Bir araba araçladı oraya.
Nereye?
Nereye lan?
Şuraya.
Watch out!
Al tekerini mekerini bırakma. He, içeri sokmuş.
Arkaya çekti.
Ve biz kanka yan binaya geçelim. Biz yan binada oynayalım Mehmet'le, siz burada iki iki he. Çünkü
Tamam tamam tamam.
Okey.
bir takım geldiği zaman buraya direkt bombaladığı zaman sıkıntı.
Oynayın oynayın. Aa, şuraya buggy geldi.
Watch out!
Mehmet gel buraya.
Geldim abi de.
Alan burada değil, alanı oynayalım.
Döndüm. Atladım.
Kanka tam yarımada dalan alan.
A- Altımızda bir yer, şey var abi ha, çukur gibi güzel bir yer var orada.
İşaretle orayı, işaretle orayı.
Benzin basıyorum ben ekrana.
Ya.
İşaretledim işaretledim.
Bastım benzin.
İçeride bir araba daha var, onu da çek.
Lan Sezer ne yapıyor?
Sezer ayağa kaydı herhalde. Nereye oynuyoruz?
Burada tepeden oynayalım mı biraz kanka buradan?
Kanka çok açarda da kalabiliriz ya.
Çok açık ama ara, o zaman araya gireceğiz kanka buraya.
Okey, siz bilirsiniz. Tamam, burası
Abi burada bence biraz
Sol
diyorsanız burada oynayalım.
kalalım.
aşağı bak. Şu çukuru al, çukuru.
Watch out!
Çukuru al.
Okey.
Gel gel.
Ama kanka orası bir daha rotasyon atacağız orada. Oradan ama arabalarla. Kanka burası olmaz.
Atabilir abi bence ya.
Bu araba, arabalar giderse buradan çok zor çıkarız bu arada.
Bence de.
Adam var.
Watch out!
Burada adam var. Açık bak.
Marked a location.
Vur abicim vur vur, affetme, gördün adamı indir lan.
İçeri girdi abi ya.
Şurada da bir
Marked a location.
Arka açığız, dikkat edin, cam basıyorum.
Abi burası olmaz ya.
Aynen. Burası çok kötü.
Ben bir açacağım, biri bir gelsin benimle. Amigo bin.
Biniyorum, bindim.
Abi arabayla çıkın buradan, bura olmaz.
Beyler çıkın oradan ha.
Çok kötü oğlum.
Bura, orada durmaz, çıkın.
Mehmet çık o zaman. Arabayı al çık.
Ben burada kalıyorum, cam basıyorum.
Soldakiler buggy'le size rushlıyor. Buggy'le size rushlıyor. Öldü lan çocuk.
Benim teker gitti.
Abi benim araba da patlıyor ya. Tutamıyorum şu an.
İn o zaman, in, sal. Sal o arabayı.
Kanka o çocuklara biri rushladı galiba, bir şey oldu.
Oğlum
Bir headshot bir body'si var.
Mehmet.
Bir headshot bir body'si var.
Tamam, sakin oyna.
Amigo gel. Amigo gel bana.
Geldim.
Göremiyorum. Mehmet dikkat et. Benim yerim çok iyi Mehmet. Buraya gelebilirsin.
Biz burada bur çok mu iyisin Ali?
Yukarıda birini düşürdü.
Nerede Ali, nereye düşürdün?
Çok iyi. Yukarı neresi?
Nereye
Watch
İşaretle, işaretle,
düşürdün?
out!
işaretle.
Okey, oraya oynayın Ali. Oraya oynayın Ali.
Abi arabamız yok.
Oynayamaz.
Arabayla gel.
Araba yok. Araba yok. Gitme.
Amigo buradan kalacağım. Burada kalacağım amigo.
Okey.
O sise bombala.
Bir dakika.
Amigo sessiz.
Arka ay.
Düşme. Buggy geldi. Mehmet.
Çok açız Can, dikkat et.
Arka ne oldu kanka?
Buggy geldi bize.
Bilmiyorum, bomba gitmemiz lazım Can.
Buggy geldi.
Can arabayla gitmemiz lazım. Arabada kalacağız. Bas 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 bas.
Suya uçuyor. Ali abi suya uçuyor.
Ne tarafa oynayacağız oğlum?
Bas. Bizim çocukları çekmemiz lazım bunları. Beyler bize destek gelin.
Gel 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 gel.
Arkadaki takım da bize bomba atıyordu.
Bize oynayın. Bize oynayın.
Orada yaşayamazdık kanka.
Watch out!
Şurada siste siste. Sise bak.
Arka geldi.
Ağaçta galiba.
Arkaya bir tık oynayabiliriz.
Çok açık.
Abi alana gitmemiz lazım.
Bombalı oraya.
Amigo alana alana amigo.
İki bay. İki bay.
Tamam ki çekin oradan killinizi çekin.
Döndüm, döndüm.
Bunlar ikiydi zaten, ikiydi. Arka atıyor. Çok uzaktan atıyor. Geri in.
Çıkıyorum geri.
Şu suda adam düştü.
Watch out!
Biri gelebilir.
Suya adam atladı.
Alana gitmemiz lazım. Cihan oynadı.
Kanka bin. Alana oynayacağım.
Bindim.
Tamam biz, biz kaçarak oynayacağız.
Beyler adamların bagisi, adamların bagisi. Vurduğumuz adamların bagisi var.
Tamam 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 döndük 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 döndük. Sisli orayı Mehmet.
Cihan burası çok kalabalık, çok kalabalık.
Mehmet orayı sisli.
İki baygın, sol iki baygın.
Arabayla gidiyorsun orada.
Can basacağım, can basacağım.
Şurada amigo.
Enemies ahead!
Hala
Oyna oraya, oyna oraya.
Mehmet sal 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 Mehmet sal. Mehmet
Enemies
Şurada kanka.
sal.
ahead!
Şuraya oyna. Amigo oyna oraya.
Molotof attım ona.
At at orada adam hala.
Temiz, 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 temiz.
Tamam önümüz var burada. Burası var.
elinize.
Enemies ahead!
Karşımız var kanka.
Bana arka oynuyor, arka atıyor.
Alan dışı. Tam önümüz var kanka.
Kanka bir can basmam lazım. Çok sıkıntılı durumdayım ben.
Basma lazım.
Tam önüm kanka benim.
Biliyorum sana da oynayamayacağım şu an.
Sessiz ol, bomba çekerse duyayım.
Suyun içine biri gitmişti, haberiniz olsun. Mehmet aşağıda yatıyorlar.
Çok iyisin Cihan. Çek killleri kardeşim. Bana yine kill geldi.
Çok az canı var.
Abi alana gidiyorum.
Beyler bize doğru gelmeniz gerek ha.
Git alana. Ha.
Abi sis var mı? Sisin varsa geçersin.
Adam birini.
Mehmet
Kanka niye ölüyorsunuz lan?
Kanka arkadan.
alıyoruz.
Alan dışı kaldık abi biz.
Vallahi çok güzel.
Ali abi kit bassana. Dön gelirsin ya sen.
Basıyorum basıyorum. Bir kit daha basıyorum.
Bende de vardı ha.
Cihan ne yapıyoruz?
Bitiyor. Son bir.
Kanka alana oynamamız lazım.
Daha nasıl?
Bizim Dohkil yaşıyor mu?
Hayır.
Bilmiyorum ya.
Herhalde öldüler.
Takımcak öldüler mi?
Herhalde.
Watch out!
Şurada bir kişi var alan dışı.
Kanka alana oynam- oynamamız lazım. Alan dışı mı? Oradakini görürüm.
İşaretledim sana varsa info.
Mehmet'i aldım çıktım.
Ben karşıya geçmeye çalışıyorum.
Kanka araç var burada. Gelsenize ya. Şurada araç var ya.
Ben geçiyorum.
Tam
Enemies ahead!
Ben
Ben
yüzerek mi?
geçiyorum.
yüzdüm.
Yüzerek geçin.
Abi yirmi saniye.
Ben yüzdüm.
Ben sana çok tehlikeli. Yanımda yüzenler var.
Ben de yüzüyorum o zaman.
Şurada yüzenler var.
Anana bak yanına.
Biliyorum.
Alan dışı abi.
Nerede nerede nerede?
Solda solda.
Amigo alan oyna
Sol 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 sol.
Sol üst sol üst amigo.
Sol üst.
Amigo.
Arabanın içinde. Ya da ya su bakımı yaptı o. Bak solda amigo, solda aşağıda amigo.
Ha solumda solumda. Solumda.
Ha, aşağıda aşağıda aşağıda.
Kayada. Yüzüyor yüzüyor.
Aşağı in amigo, yüzüyor. Amigo solunda amigo, sol sol.
Solumda yüzüyor abi.
Sol ha
Amigo
Alana gitti aşağıdan.
orada aşağıda.
alan oyna amigo alan oyna.
Sudan çıkacak şimdi.
Amigo alan oyna bırak.
Oğlum babamı lan.
Amigo. Bırak onu ya. Lan bir adam için orada öldünüz ya. Şuraya gel abi işte gel. Yamaç işte çok iyi açı.
Yemin ederim.
Manyak manyak iş yapıyorsunuz ha. Tamam alandayız kal.
Arkamızdan gelen olacak. İşte bu diğer
Alanı öldü, kill alamadım.
Araba geldi.
Lan nereden ya?
etrafımda elli tane kaya var. Kayanın arkasında diyorlar bana.
Durun tamam. Görmüş beni ya. Görmüş beni ya. Vallahi görmemiştir sandım ya. Boş yere gittim var ya. Of.
Elinize sağlık.
Dördüncü olduk.
Dördüncü olduk. Sağlık olsun. Kaç kill var? Amigo'da sekiz var. iki bizde on.
Çok iyi.
Amigo, Amigo nereden çektin o kadar kill lan?
on bir.
Kanka biz iyi iyi denk getirmişsiniz.
Vurdum ben bayağı.
İyi iyi. Sevindim. Eline sağlık kanka.
Elinize sağlık.
Eyvallah kanka.